Havaların ısınmasıyla birlikte Edirne'de pazar tezgahlarında satışa sunulan sebze ve meyvelerin fiyatlarında az da olsa bir düşüş gözleniyor. Ulus Pazarı yanında kurulan sebze ve meyve pazarında daha önce kilosu otuz liranın üzerinde olan domates on beş liradan, patlıcan yirmi, kabak on beş, salatalık on beş, patates on liradan satışa sunuldu. Bulgar turistlerin de yoğun ilgi gösterdiği pazar oldukça hareketliydi. Pazar esnafları fiyatların bu hafta düşmeye başladığını, önümüzdeki günlerde daha da düşmesini beklediklerini söylediler.
Bu hafta fiyatlar şimdi havalar ısındığı sürece mallar düşmeye başladı. Çilek olsun, elmalar olsun, yeşillik olsun. Düne kadar mesela marul yirmi lira, yirmi beş liraydı. Şimdi oldu on lira, on beş lira. Çilek kırk liraydı, yirmi liraya düştü. Haftaya da daha düşer. Haftaya başlar, kayısılar çıkmaya başlar yakın zamanda. Edirne'den sonra nasip ederse. Bu kadar yani.
Şu anda e, piyasa biraz hareketli. E, fiyatlarda sürekli akaryakıtta gelen zamlardan dolayı nakliyelerde oynama olduğu için zeytin piyasası ve yağ piyasasına fiyatlar yüzde yirmi yüzde otuz arttı şu an.
Fiyatlar düştü biraz ya. Özellikle sebze bölümünde bayağı bir düşme oldu. Salatalık, patlıcan, kabak hepsi düştü ya. Fiyatlar gayet normale döndü.
E, düşmeye başladı fiyatlar. Bir yerde uygun sayıyoruz. Daha önce pahalıydı tabii.
Evet, iyi çilek, iyi çilek, iyi çilek.